Beraberiz. Uzun zaman video çekememiştim. Çünkü tablet kırılmıştı. Niye uzun sürdü dediği diyorsunuz. Tabii e, sene sonunda yaptıracaktı babam. Hemen takdirimi, teşekkürümü aldım, sormayın. <laughs> Ta- teşekkür aldım ama. Hmm. Teşekkür aldım. Yani siz ne aldıysanız yoruma ne aldıysanız yoruma yazabilirsiniz. Uzun bir zaman gelmedim ama bu sene video çekeceğim. Ama sadece tatilde çekebilirim. Bu hafta sonraki hafta dışında sadece sonraki hafta dışında sadece başka her gün çekemiyorum video. Sonraki hafta dışında. Sonraki haftada ben şey yapabiliyorum. Sadece tatillerde video çekebiliyorum. Sonraki hafta dışında sadece tatillerde video çekebiliyorum. Evet. Hmm. O yüzden yine şey yaptık. Karşılaştık. Tabii yorum. Yorumlarda kapalı olabilir. Bir beğenmeyi unutmayın. Geri döndüm çünkü. Evet. Geri geldim. Evet, dediğim gibi siz beni öldü sandınız. Ben niye öleyim lan? Ya da video çekmeyi bıraktığımı sandınız. Tabii tablet kırılmıştı. Ben nasıl çekeyim daha? Annemin telefonundan video çekseydim bana, bana inanmazdınız. Ben eski bir YouTube kanalındanım diye. İnanmazdınız, evet. Ama şimdi bu videoyu gönderiyorum. Ve ilk defa video çekeceğim bu sene. İnşallah yaz tatilinde hep çekebilirim video. O yüzden hadi şu oyunu bir oynayalım. Açayım sesini. Ay anam. Ben ses oyunu sevdim. Ama bazuka. Mobilden oynanıyor. Mobilden mobil oynanıyor sadece. Ama bilmiyorum. Bilgisayarda oynayayım. Bilgisayardan da oynanır belki de.
Bayrak kapmaca. Oyun adını bilmeyen e, yoruma yazacağım. Bu oyun adını bilmeyen, yüklemek isteyen yazacağım. Yapacağım. Silahları e, şey Just, Custom Game'den Custom Game'den Game'den e, kendi sunucunuzu seçip üst tarafta evet e, üst tarafta el bombası işareti var. Ona basacaksınız. Sonra kıyafet sonra alacaksınız. İşte bak şura, sonra şurası. Şunları öldürmeden bir çekeyim hemen. Ve halim böyle. Böyle halim. Bir şey çizemiyoruz ha. Neyse. Şuradan şey yapıyoruz. Bak şuradan silah şey yapıyoruz. Basıyoruz. Basılı tutuyoruz. Şöyle böyle böyle parmağımızı basılı tutup hareket ettiriyoruz. Neyse. Şu an yanında deli bir arkadaş var. Ben yanıyorum, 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 yanıyorum. Allah rahmet eylesin. Uy, ne kadar canım kaldı benim acaba? Muz. Muz diye geçmeyin bunu. Hayır. Ama uçan ateşte ölecektim az kalsın. Hala ayaktayım. Sağ olsun. Allah sağ olsun ha. <laughs> Hala ayaktayım. Allah sağ olsun. Bizim yoruma yazacağım bunu hemen. Hemen siz, siz şey yapmadan önce yükler, yükle, bu video yüklenir yüklemez yoruma yazacağım. Bekletmeyeceğim sizi. Ha, kale savunmasız şimdi. Ha, savunmasız dedik şimdi ben de savunmasız. Ya oğlum etrafımda dolanma. Bak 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 sopayla dövüyor benim adamı. Sen benim adamı nasıl sopayla? Oğlum Recep gücüyle öldürürüm lan seni. Recep gücüyle öldüreceğim ben seni. Dur sen. O ne lan? O kim yaktı? Yaktın beni, yaktın. Ya Allah'ım, bir yere geliyoruz ölüyoruz ya. Bu nedir ya? Aha kale düşüyor. Ha vallahi de düşüyor kale. Ha yok bir şey yok artık. Burada hep ölüm şeyleri var. Lan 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 yürü git. Videoları sonlandırıyorum.
Videoyu göstermek için bu oyunu sonlandırıyorum. Mesela bakın şu mission'dan e, görevler yapıyorsunuz. Lan reklam geldi. Burada şey yapabiliyorsunuz. Görevler yapabiliyorsunuz. iki bir. Pek. Daily Game. Buradan da oynayabiliyorsunuz. Ay, buradan oynanıyor mu acaba? Multiplayer. Bu internetli burası. Multiplayer. Custom. Şu. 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 Buradan oyunu seçiyorsunuz. Ee, Deathmatch. Takımla oynayabiliyorsunuz. Bayrak kapmaca. Ee, yumurta falan kural. Ay, mesela burada tac, tacı almaya çalışıyorsunuz. Taç sizde kalmaya çalışıyor. Evet, tamam, gösterdim. Ee, bir sonraki oyunda tacı oynarım. Harita var. Buradan alabil-, alacaksınız. Buradan oynaya oynaya alıyorsunuz. Ben tabii hiç oynamadığım için tablet yeni tableti e, dünden önceki gün yaptırdı annem. Ay babam bugün getirdi. Evet. Hmm, ben bu karakteri hiç yapmış değilim. Rengini hiç böyle sanmıyorum ben. Hiç rengi böyle değildi ki arkadaşım. Neyse düzeltiriz. Bakın şurada Your Worm yazması gerekiyor. Başka ad yazması gerekmiyor. Sen Your Worm'a basacaksınız. Heh. Ya. Bu ekstra. Buradan parası, e, para buradan parası olan şey yapıyor. Para, e, Google Play bakiyesi olan alabiliyor. Buradan bak. Bizim karakterimiz burada, rengini ayarlayabiliyoruz. Burası da silah değiştirme yeri. Adımızı da değiştirebiliyoruz. Buradan adımızı değiştirebiliyoruz. Şöyle bak. Basılı, basılı tutacaksınız. İstediğiniz yere koyacaksınız. Böyle olmuyor. Zaten gösteriyor size buradan. Buradan aşağısı yukarısı var bunun. Sonra şuraya basıyorsunuz yaptığınızda. Ben kendi takımımdan ekleyeyim bir tane de. Bir dakika ya. Sil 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 sil.
Tamam oynayalım. beş beş kişiye karşı savaşacağım. üç kişiye karşı. Haydi oynayalım. Evet. Taç nerede taç? Taç nerede acaba lan? Hı hı. Bir tane düşmanımız, vatandaş düşmanımız, solucan düşmanımız. Aha, taç onda. Ben alacağım tacı. Hiç kusura bakma. Ama ben kaç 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 kaç. Çok aşağı kaç, çok. Hep aşağı kaç, hep. Düşman geldiği anda vur. Aha, bizim yoldan geliyorlar. Aa. Ne olacak şimdi? Bak. İkimiz de öldük. Hayır, ben alacağım onu. Ben aldım. Sorun yok. Hallederiz. Yani tacı istiyorsanız bunu ben gerçekleştiremem. Annem de bugün. <laughs> Ya oğlum ben neden kendimi öldürüyorum? Başkasını öldürmem. Bazuka. Bu videodan sonra bitiyor bu oyun. on dakika video çek. Yani açılış videosuydu bu. Hadi kırmayayım diye oynamaya karar verdim. Ha, bizimkiler orada. Hiç gitmeyelim. Lan oğlum hepsi Osman Pazarlama'nın malı ya. Hepsi Osman Pazarlama'nın malı. Lan oğlum dört dakika oldu hala. dört, üç, bir dakika oldu hala dördüncü dakikadayım. beş dakikada nasıl bekleyelim biz de? Oo evet öyle değil mi? Yandık biz, ne yapacağız? dört dakikada beklemeye çalışacağız. Ne yapalım? Anam, anam, anam. Lan ben seni korumuyorum Züri. Haydi be. Tam da alıyordum. Ulan var ya, ulan Batur. Biri aldı onu kim? Biri ya dostana. Allah'ım ya. He, gel hemen.
İsteğinizi yerine getiremem. <laughs> Kral benim. <laughs> Ya. Bunu tutmam gerekiyor. Çok uzun bir süre. Kafamda. dört dakika tutmam gerekiyor onu kafamda. İnşallah kimse bilmiyordur bende olduğunu tacın. Bizimkiler nerede lan? Arkamdalar mı yoksa? Ama ben dört nala yürür, yürürüm tacı korumak için. Aa, geliyorlar belki de. Yo yo gölge. Ateş ederim bir anda. Hayır bende değil. Ya taç bende değil. Taç bende değil. Taç bende değil taç. Yok. Ya taç bende değil. Allah'ım ya. Kötü parçalıyorlar ya bunlar ya. Ölürsünüz öyle. Taç benim. Hadi bak. Lan? Ha, neyse on bir dakika oldu zaten. Hadi. Bay bay. Ay on üç dakika. Hadi bay bay. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.